Derrick Köhn'ün Avrupa kadrosunda olmaması dolayısıyla bence orası için en güçlü alternatif Barış Alper Yılmaz. Angelino'nun ayrılığı veya işte oynatılmadığı süre boyunca gerçekten orada çok iyi maçlar çıkardı. Hem skora katkısı hem de defansif anlamda çok büyük aksaklık göstermemesi Barış Alper Yılmaz'ı bu bölge için en önemli aday konumuna getiriyor.
Galatasaray'ın Prag karşısında sol bekte iki alternatifi var. Bunlardan bir tanesi Barış Alper Yılmaz, bir tanesi de Berkan. Okan Buruk son zamanlarda sol bek mevkisinde Berkan'a görev veriyor. Dolayısıyla Prag maçında Berkan'ın oynayacağını düşünüyorum.
Galatasaray'ın kadro kalitesi rakibine oranda daha yüksek ve Okan Hoca bence ilk maçta işi bitirmek isteyecektir. O yüzden daha ofansif bir kadroyla çıkacağını düşünüyorum ve Barış Alper'i sol bekte bekliyorum.
Portekiz'e Kuntz döneminde üçlü savunma ve sol kanatta Berkan'ın oynadığı düzeni hatırlayınca Berkan'la çıkmasın da kimle çıkarsa çıksın diye düşünüyorum.
İç saha maçı olduğu için bence gol çok önemli ve Barış Alper fark yaratıyorken sol bekte Barış Alper'le çıkmasının en doğrusu olduğunu düşünüyorum.
Bence Barış Alper Yılmaz da çıkmalı. Çünkü diğer denemelerden çok fazla randıman alamadı. Elde fazla da alternatif olmadığı düşünülürse Barış Alper'in de bu mevkideki performanslarına bakarsak Barış Alper Yılmaz olmalı.
Köhn oynayamayacağı için en makul tercih Barış Alper gibi duruyor. Geçmişte, daha doğrusu yakın geçmişte burada gösterdiği performans, yaptıkları Barış Alper'i özellikle de iç saha maçı olduğu için orada biraz daha doğru tercih gibi gösteriyor bence.
Ben Berkan'ın sol bek performansından memnunum açıkçası ama Avrupa maçlarında Okan Hoca daha atletik bir takım tercih etti. Özellikle önde baskı yapacağı zamanlarda Kerem'i solda değil, merkezde forvet arkasında kullandı. Bu maçta da muhtemelen Barış Alper'i daha tempolu bir oyun oynamak için Barış Alper'i bence sol bekte kullanacaktır diye düşünüyorum.
Galatasaray'ın Prag maçında aslında orada Okan Hoca'nın çok fazla değişiklikler oldu. Genelde hepsinden verim aldı. Zaman zaman Kaan Ayhan oynadı, zaman zaman Barış Alper. Şimdi tabii Barış Alper hücumda iyi oynadığı için ve gol attığı için muhtemelen orada başka bir oyuncu tercih edecektir. Berkan'la başlayacağını düşünüyorum.
Bence Barış Alper Yılmaz. Bu sorunun bana sorulması çok hoşuma gitti. Çünkü Barış Alper Yılmaz'ın bundan sonraki kariyerinin ben sol bek olması gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili Avrupa'da da sürekli artık ön oyuncularının beke evrildiğini görüyoruz ve bunların ne kadar fayda getirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla Barış Alper Yılmaz umarım bundan sonraki kariyerine sol bek olarak devam eder.
Galatasaray Prag maçına sol bekte yeni transferi Köhn'de çıkmayacak. Bunu hatırlatalım baştan. Tabii ki Barış Alper'in hücum gücü çok çok önemli. Ama Okan Buruk her şeyi deniyor. Sparta Prag analizine göre de Belki şunu yapabilir. Davinson Sanchez ve Nelson'un stoper tandemi Abdülkerim'in sol bek olduğu bir kurgu olabilir. Ama ikinci kurguda bence Berkan değil, eğer Abdülkerim olmayacaksa ya Kaan Ayhan ya da Barış Alper Yılmaz olmalı.
Mevcut duruma baktığımız zaman bana yine de en kafama oturan isim olarak Kaan Ayhan'ı söyleyebilirim. Yani Barış Alper son dönemde tabii ki sol bek performansıyla çok dikkati çeken bir isim oldu Galatasaray'da. Ama Prag'ın da biraz böyle anladığımız kadarıyla kafamızda canlanan oyun yapısını, oyun karakterini şöyle bir göz önünde bulundurduğumuzda hücumcu bir sol bekten ziyade iç saha ya da dış saha maçı fark etmez. Biraz daha savunma yönü ön planda olan, savunma yönü daha iyi kullanabilen bir isme yönelmek sanki daha doğru olabilir. Benim kafamdaki isim Kaan Ayhan diyeyim. Bu iki eşleşmede, yani bu eşleşmedeki iki maçta da Kaan Ayhan ismi benim için ön plana çıkan isim diye açıkçası kendimi dillendirebilirim.